Bunları konuştuk. Bunları konuştuk. Kartlarda olan şeyler vardı. Buraya geçmemiş. Şimdi Peygamberimizin hanımlarıyla tartışmış mıdır?
Hocam mesela Peygamber Efendimiz hanımlarıyla tartışmış mıdır hocam?
Ha, bu değişti mi burada?
Burada var hocam, değişti hocam.
Var burada. Tamam. Tamam. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Az önce burada sorduk. Hamiyet Hanım'la eşi Aslan Bey tartışmışlar.
Aslan Bey.
Tartışmışlar. Peygamberimiz de tartışmış hanımlarıyla. Dünyalık istemişler. Başka şeyler istemişler hanımlar. İşte bir başkasını gıybet etmiş. Peygamberimiz yapma demiş. Haksızsın demiş. Ondan sonra Resul Efendimiz üzülmüş. Üzülünce Peygamberimiz evi terk etmiş. Gitmiş tam 29 gün arkadaşının evinde misafir olmuş. Bak 29 gün evine gelmemiş. Önemli bir tartışma değil mi?
Evet hocam.
Buna ila olayı deniyor.
Yani orta şiddet uygulamamış, hakaret etmemiş.
Hayır, hayır. Bize bir şey gösteriyor. Bak erkeklere bir şey gösteriyor. Tartıştığın zaman hanımınla anlaşamadın, tepki koyacaksın. Tepki vereceksin. O zaman diyor sen git kafanı dinle. Evden hanımına çek git deme. Çık defol deme, öyle bir şey yok.
Evet.
Bak koskoca peygamber ya şöyle de düşünebilir. Ya ben evimi terk ediyorum, millet ne der?
Ben peygamberim. Ben niye gideyim dedi.
Hayır, şimdi şöyle bir şey düşünün mesela. Bir tane devlet adamı yetkili hanımıyla tartışacak, evine gitmeyecek, bir ay başka yerde misafir olacak.
Evet.
Millet def çalar oynar değil mi?
<laughs> Evet.
Neler söyler ama peygamberimiz yapmış bunu bak. Örnek oluyor çünkü. Yani hanımlarına bir şey demiyor. Kötü söz söylemiyor. Üzülüyor. Tabii onlar pişman oluyorlar. Üzdük onu diye. Sonra geliyor. Boşadın mı bizi yarısı? Yok, boşamadım. Bundan sonra bu konularda beni yormayın diyor Peygamber Efendimiz. Barışıyorlar. Olur. Peygamberimiz de tartışmıştır.
Evet hocam, bu soru çok önemli.
Tartışmıştır.
Kadınlara şiddet uygulayan erkeklerin cezası nedir hocam?
Şu kadının boşama hakkı vardır. Kadınlara şiddet uygulayan erkeklerin cezasını konuşalım şimdi. Bu şeyle beraber, Nisa 34 ile beraber bunu birleştireyim, şöyle söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim'de Nisa 34'te bir ayette Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Diyor ki eğer kadınlarınız serkeşlik ederse, serkeş
Yani hocam serkeşlikten kasıt nedir? Ne anlayalım serkeşlikten hocam?
şöyle ser baş demek, baş demek ser, keş de başına buyruk. Kafasına göre takılırsa, evini, kocasını, çocukluğunu, akrabalarını takmıyor. Orada akşam, burada sabah. İşte kimse bana karışamaz. Evlenmiş ama kocasını tak. Serkeşlik ederse Onlara güzellikle nasihat edin. Bu nasihattan anlamazsa yataklarınızı ayırın. Yataklarınızı anladınız, yine anlamadı, aileden hakem tayin edin. Büyükler araya girsin. Büyükler araya girdi, gene düzelmedi bu kadın, onu dövün diyor Kur'an-ı Kerim. Evet, dövün diyor.
Ama dövümün de bir tarifi var değil mi hocam?
Tabii dövün diyor.
Evet.
Şimdi burada dövün diyor. Burada da kadınlara erkekler şiddet uygularsa cezası nedir diyor. Bu ikisini beraber konuşalım dememin sebebi şu. Kadına el kaldıran, döven erkek suçlu değil midir? Suçludur. Ama burada niye dövün diyor? Burada dövün demesi şöyle. Devlet yok, kurum yok, bakanlık, aile bakanlığı, bilmem mahkemeler o zaman yok ki. Gelirlerse bir olayı peygambere söylüyorlar. Peygamber de gereğini şöyle yapın diyor onlara. Kurum yok. Ama bir yerde bir devlet varsa, şimdi şöyle bir şey var. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Diyor ki, el aynu bil ayni. Göze göz ve sinnu bis sinni. Dişe diş. Ne demek? Senin gözünü çıkardıysa sen de onun gözünü çıkarabilirsin. Peki senin gözünü çıkardıysa sen onun gözünü çıkarabilir misin? Ne yapman lazım? Devlete şikayet edeceksin. Devlet varsa sen cezasını sen veremezsin. Sen cezasını vermeye kalkarsan mafya olursun, suçlu olursun, katil olursun. Cezayı sen veremezsin. İşte burada devlet var mı? Var. Cezayı sen vereceksin? Hayır. Kim verecek? Kanun. Bu kanuna şikayet edersin. Dersin ki bu ıslah olmadı, ben ayrılıyorum ya da cezasını ver.
Hocam en son şık olarak söylüyor ama biz uygulamada son şıktan başa alıyoruz hocam.
Biz en başa alıyoruz. Biz en başa alıyoruz.
Baştan, şiddetten başlıyoruz.
Maalesef. Peki kadına söylüyor da erkeğe söylemiyor mu? Erkek serkeşlik yaparsa Kur'an onu da söylüyor.
Evet hocam. Evet hocam.
Aynı surenin 128. ayetinde Kur'an onu da söylüyor. Erkek serkeşlik yaparsa da kadının bunlara hakkı var.
Yani kadın da dövebilir.
Kadın da şikayet eder.
Edebilir, pardon, şikayet edebilir.
Şikayet eder. Kadın da yatağını ayırabilir. Kadın da hakem tayin edebilir. Kadın ona hizmet etmek zorunda değildir. Kadın ondan ayrılabilir. Nisa 128. Herkes Nisa 34'ü söylüyor ama 128'i görmek zorundasın.
Bir kadına şiddet uyguluyorsa erkek, kadın şikayet eder, devlet cezasını verir. Kadın da terlikle, sopayla adama ceza veremez. O da yanlış. Ortada devlet var. Anarşi olur o zaman. Kavgayla olmaz bu işler. Devlete şikayet edeceğiz.
Evet hocam. Bir izleyicimiz demiş ki 5 vakit namazımı kılıyorum. Bunu sorduk hocam. Çok özür diliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.